Verdik vision'ını. Viktor kapatıyor. Viktor kapatıyor.
Ananı sikim, mouse ne oldu? Ananı sikim. Ne can çekti la? Güzel. O flash ne? Amına koyayım.
Şuraya oynamamız lazım.
Jinx nerede ya? Ulti atacağım ona. Görüş var mı?
Ahmet ölüyor. Ahmet! Alo! Ahmet Bey çara AFK bırakıyor. Oynat bakalım.
Şeye bakıyordum ya. Map'e bakıyordum nereden ulti çaksam diye.
Teşekkürler Ahmet kardeşim.